Vay.
Işıl ışılsınız Öykü Hanım.
Teşekkür ederim. Nasılsınız?
İyiyiz, teşekkürler.
Pırıl pırıl. Ne güzel ya. Keşke öyle diyebilsek hepimiz. İyi vallahi ne olsun. Sizi izledik, sizinle eğlendik. Ne yapalım? Biz, biz işimiz de bu.
Biz de sizi gördük, daha iyi olduk.
Nasıl keyifler?
Gayet iyi.
Ha, isim mi yazılıyor? Şimdi mi karar verildi?
Alın yazısı. Alnında da bu isim yazıyor.
Dün akşam Berke'yle canlı yayın yaptık da.
Biliyorum.
Kaybettim. O yüzden ceza olarak canlı yayındaki insanlara söz verdik. Çekiyoruz.
Ne yazmışlar? Aa,
Aa hiç de bilmiyorsun.
Evet, Görkem yok. Ekran başına hoş geldiniz sevgili izleyiciler. Yeni bir güne başlıyoruz. Kritikteyiz. Bakalım kritik ne gibi anlar yaşayacağız bilmiyorum. Daha konular kritik çünkü. Ee, Görkem evet burada değil. Ee, ufak bir rahatsızlık geçirdi.
Aa.
Ani bir şekilde e, hastaneye gitmek zorunda kaldı. Dolayısıyla e, bir haber alırsak bu süreç içerisinde bilmiyorum.
Geçmiş olsun. Ciddi yoktur umarım.
Yani çok net bir bilgi verilmedi. Haber aldığımda kulaklığımdan sizinle paylaşacağım ama yani apar topar gidildiğini biliyorum.
Geçmiş olsun diyelim Öykü Hanım.
Geçmiş olsun.
Geçmiş olsun dileklerimizi iletelim. İnşallah önemli bir şey çıkmaz. Peki. Hatırlamaya çalıştığınız bir söz var. Hani göz görmeyince gönül falan filan. Gözden
Irak olan.
Irak olan.
Gözden gönülden uzak olur.
Gönülden Irak.
Aynen O laftı.
Irak.
Evet. Bazıları yanlış yere çevirdiğimi düşünüyor ama lafı siz söylediniz zaten.
Ha. Tamam. Ne, konuya nereden girmiştin? Ne, neden bunu kullandın?
Konu şimdi ben girmeden önce de söyledim zaten. Yani yanlış anlaşılmasın dedim. Çünkü yanlış anlaşılacak yerlere çok çekildi bu zamana kadar. Rümeysa Ozan konuşurken Roman Murat da vardı, ben de vardım. Ee, işte Rümeysa ile Ozan'ın bu aradaki konuş şey, e, ayrılıkları falan konuşuldu. Ben şey dedim hani acaba dedim görmedikleri için birbirlerini e, o yüzden mi birbirlerine karşı soğudular, o yüzden mi hani ayrı, şey ayrılık oldu, yazmama oldu, durumlar oldu diye bir laf attım. Onun lafını da işte biz, biz bir atasözümüz var. Gönülden, gönülden uzak olan, gözden uzak olan,
gözden uzak olan,
gözden ırak olan, gönülden ırak.
Gözden uzak olan gönülden ırak olur. Onu tam söyleyemedim orada falan. Ama işte Ozan yanlış yere çekti. Sen ona mı çevirmeye çalışıyorsun falan dedi ama siz söylediniz zaten.
Düzeltme için teşekkür ederim. Yani öyle algıladım.
Şimdi <clears throat> ee, öncelikle kızlarla başlayacağım. Geleceğim sizin konunuza ama Gizem yayınlanan bölümle ilgili burada çok yaşanan bir şey.
Hı hı. Evet.
Ee, izleyip kendini gördün.
Evet, kendimi gördüm. Olmadığım sahneleri gördüm.
Varsa söylemek istediğin bir şey, önce sana sözü vereyim.
arkamdan konuşumları.
Bir değer, genel değerlendirme yap.
Yani ben
Şuna kırıldım, buna kırıldım. Yani herkesi parça parça konuştun çünkü.
evet, çünkü herkes bir yerden hani ona da sor hesap o zaman, ona da sor, ona da sor. Çünkü hep birlikte konuştukları için Berke'nin yüklenmesine anlam, onlar, insanlar da anlam veriyor.
Hı hı.
Çünkü bizim bir ilişkimiz var, kıskanıyor, yüklendi, o bana yüklendi, ben ona yüklendim. <coughs> Ama diğer kızların ben onlara hiçbir zararım yokken, hiçbir şey yapmamışken, yani tamamen odağım Berke'yken bana yüklenmeleri, işte hani arkamdan işte kötü ithamlarda kötü kadın ithamlarında bulunmaları, yok dansımın figürleriymiş, yok elbisemmiş, yok nefismiş, yok oymuş, yok buymuş. Hani çok kötü, çok kırıcı şeyler. Benim bunu ailem de izliyor. Ben onlara bazı şeyleri hani gerçek değilmiş gibi anlatmak zorunda kaldım. Çünkü ben kendimi o şekilde görünce...
Burada yaşanan bir şeyi saklayamazsın zaten arkadaşlar.
Ama işte hani bir, yani işte onlar da öyle demek istememişti. Aslında öyle değil falan filan demeye getiriyorum sadece. Yapabileceğim bir şey yok çünkü. Ee, burada tek başıma oturup ağlarken kendimi o şekilde görünce sadece Nihla hariç hani hiç önemsenmediğim, yani gerçekten kıskançlık demeyeyim de böyle sebebini bilemediğim bir sebepten ötürü herkesin bana yüklenmesi, bence onu bekliyorlarmış. Ben öyle düşünüyorum. Kimseyi de kötü düşünmek de istemiyorum. Herkes görüyor. Zaten bütün izleyici de bunu anlayabiliyor. Ben bunu düşünüyorum.
Ama şimdi olayları doğru değerlendirmekte de fayda var. Değil mi?
Hı hı.
Ee, baktığımız zaman orada durduk yere sana gelen bir tepki yok. Öncesine de bakalım, Hikayenin öncesi, ön tarafına da bakalım.
hı hı.
Yani sen orada bir hırsla giriştiğin bir mesele var.
Berke'ye yönelik, evet.
Ee, Berke de hiçbir şey yapmamış değil.
Hı hı.
Berke'nin mesela sabahki konuşmasını ben anlam veremedim. Yani böyle bir genel bir bir şey söyledi.
Biz aslında Berke'ye yapılan şeyden dolayı tepki verdik aslında.
Neden böyle bir şey söyledi?
Berke orada o kadar sinirleniyor ki Öykü Hanım, hani diyor ki ben burada sen dans ediyorsun, hani ben etme diyorum diyor ve biz de diyoruz ki Berke haklı çünkü sana dans etme diyor, sen hani o eve gidiyorsun, o eve de tekrar dans ederek giriyorsun. Hani bundan dolayı aslında Berke'ye yapılan saygısızlıktan dolayı bir tepki veriyoruz. Söylenilen lafları kesinlikle onaylamıyorum bu arada.
O, o zaman
Ama benim verdiğim tepki...
Öykü Hanım, her türlü eleştiri yapılabilirdi burada. Her türlü eleştiri yapılabilirdi ama ben duyduğum kelimeler var, duyduğum cümleler var, kelimeler var.
Ben öyle eleştiri yaptım, kendi adıma konuşuyorum.
Ne?
Hep
Duyduğun kelimeler cümleler.
İşte dünkü bölümde mesela Buse de kendisi varoş tarzında, işte benim erkeğim varoşa bakmaz, öyle bir varoşa
herkes mi duydu onu?
Yani sanki ben nasıl bir kadınım ki?
bakmaz tarzında. Şimdi benim o ilişkide olduğum insana ben yüksek şeyler söylersem benim yapmış olduğum hata olur ama sonuç olarak biz birbirimizi halledebiliriz. Hiç alakası olmayan insanların kötülemek için böyle varoş tarzı kelimeler kullanması, sadece Buse'den hatırladığım için söylüyorum. Başka bir sürü şey de duydum, Hasret'e de söyledim.
Evet.
Sen bir şey söylüyorsun söylüyorsun sonra kız bir şey anlatmaya, ifade etmeye çalışıyor kendine, bakıyorsun. Ben de o hatayı yaptım Gizem'e karşı. Ben bir şeyler söyledim söyledim, yükseldim, yapmamam gereken tepkiler verdim.
Ama burada sadece kadınlar konuşuluyor. Yani burada o kapıyı açan sensin belki.
Efendim Öykü Hanım? Ben yaptım, evet, ben itiraz etmiyorum.
Ama yaptığın sabahki konuşma böyle bir konuşma değil.
Ben
Ya bana bakın bir daha böyle Gizem'e falan laf...
Gizem'e değil, genel olarak Öykü Hanım çok...
Bir gün önce sen Gizem'le konuşmaya tenezzül etmeyen bir adamdın.
Evet etmedim. Ben çünkü böyle sinirlendiğim zaman çok çok daha yükseğini...
Bu dışarıdaki tepkiyle mi şimdi bunu yaşıyoruz, görüyoruz?
Ben de öyle kelimeler kullanmamak için konuşmuyorum aslında. Yalnız konuşmak istemediğimi yüksek tepkilerle veriyorum. Bu benim hatam, ben bunu her zaman kabul ediyorum. Bundan dolayı
Evet, sabah çok
Ha benim
kendisinden de özür dilerim.
şaşırdık yani öyle söylemene.
an, ama benim anlayamadığım şey, yani şu haklı tarafından bakmaya çalışıyorum. Ya da onun sinirlendiği bir konu var diyorum Öykü Hanım. Hani kızlar yani bu kadar
Bak olayları hemen fışt sıkıştırıyorsunuz.
ama işin
Hakkı hakkına verin.
tam sıkıştırmıyorum
Ya bu evde genel olarak
Evet evet.
ama ben şaşırdım açıkçası.
Asla.
Yani benim
Yani sana gelen açıklamalarla şimdi bana cümlelerini kuruyorsun.
Hı hı.
Bu evde
Beyza ile ilgili konuşacağım. Diyeceğin cümleyi de söylüyorum sana. Evet, o ondan önceydi. Biz arkadaş değildik. Arkadaş olmadan önce yaşandığı için falan falan Tamam, tamam.
Onun pişman olduğunu, aynı şekilde Buse de kusura bakma dedi. O da öyle dedi.
Ama Bakarsan ya ana karakterlerden biri değil mi?
evet. Ana, e, tabii ki bunu söyledim. Burada tartıştık da zaten.
Yani demek istediğim şu. Lütfen bu konuyu konuşalım.
Hı hı.
Kadın üzerinden düzelteceksek düzeltelim.
Evet.
Hatası olan da yani söyleyeceği varsa söylesin. Ama rica ediyorum dışarıdaki yükselen tepkiler üzerinden cebinize cümleleri doldurup buraya gelmeyin. Çok rica ediyorum.
Ben bir şey söylemek istiyorum Öykü Hanım. Genel olarak evdeki herhangi bir konuda, olayda hep kadınların cümleleri, kadınların seçtiği kelimeler baz alınıyor ve hep niyeyse bir kadın evinin üzerinden, kadınlar evinin üzerinden konular dönüyor. Erkekler evinde kadınlara karşı kullanılan cümleler, tavırlar, mimikler hiçbir zaman bu evde eleştirilmedi.
Hakkınızı savunun o zaman.
Yine ve yine yani erkekler evinde de e, Gizem'in o dansı ile ilgili, Berke'ye karşı olan o günkü tavrıyla ilgili eminim birçoğunuz yorum yaptınız ama bunların hiçbiri baz alınarak buraya taşınmıyor. Niyeyse biz kadınların...
Ama bu evde maalesef ki kadınlar erkeklere ses çıkaramadığı için genel anlamda.
evet, onu Sürekli bir ses çıkaramıyor.
Ben kritik, birçok kritikte ben bunu, yaptım arkadaşlar.
Bunu Yani.
Hiçbiriniz oturup
yani bu konuda çeki düzen vermemiz
Öykü Hanım.
Ben tek başıma konuştum.
gerekiyor kendimize.
Peki müsaade edin, Gizem söz almak istedi.
Yani.
Konu onun konusu.
Yani Öykü Hanım bu arada sadece kadınlar üzerinden, kadınlar evi üzerinden konuşuyoruz ama erkekler evi için de tepki verilmiş. Mesela Hasret de burada dans etti birazcık. E...
Hayır, çok da ağır meseleler yaşandı burada. Bugün burada herkesin seni bir kenara çekip ay kusura bakma, ay şöyle, ay böyle, bu dışarıdan etkilenmektir.
Yani evet. Evet.
Ben Öykü Hanım arkadaşım olduğu
Bunu söylemek istiyorum.
Samimiyet gibi
için yaptım.
Yani şimdi burada sen de bunu sorgulamalısın aslında.
size.
Yani e, şimdi beni durduk yere beni niye kenara çekti?
Yok, ben artık, E, ben burada arkadaş kavramına da çok fazla inanmıyorum. Ben güven kavramına da inanmıyorum.
Ha, yani-
Ben artık çizgim değişti zaten dünkü.
Hayır, realiteye gerçek konuşuyorsak gerçek konuşalım.
Evet, dünkü şeyde olaydan sonra çizgim değişti. Buradaki samimiyetsizliği de gayet e, sezebiliyorum.
Ayırt, mutlaka sen akıllı bir kadınsın.
Yani ayırt edebiliyorum.
Yani bunu ayırt edebilirsin.
Hani birazcık şey geliyorlar bana, saf şey, temiz kalpliyim ama yani kenarında tutuyorum. Burada tutuyorum onu. Herkesin de her zaman bir sırası gelecek. Ben bekliyorum şu an.
Arada hiçbir sorunumuz yoktu. Geldiğimizde ilk gün daha ilk sabah yine bir dans olayı oldu. Ben bunu çok fazla dile getirmek istemiyorum. Sanki böyle kıt bir erkekmişim gibi gözükmek istemiyorum ama orada ben birazcık şey oldum. Çünkü iki, iki bölüm önce çektiğimiz bölümde aynısı yaşandı. Rahatsız oldum söyleyeyim. Yine dans, yine elbise yukarıda.
Ama.
Ondan dolayı ben biraz düştüm enerji olarak. Devamında Can geldi, dansa kaldırdı, dansa kalktı. Ben isteksizleştim normal olarak. Üç gündür böyleyim. Fakat ne kadar isteksiz olursam olayım, kötü tepki vermişse de vereyim. Burada Görkem'le bir tartışma yaşadı.
Evet.
Ee, Görkem, ben de dedim ki Görkem mesela Gizem'e söylüyorsun ama sen sürekli Aynur'la baş başa fısır fısır konuşuyorsun. Sen de aynısını yapıyorsun, o zaman ona neden bunu söylüyorsun dedim. Yani sahiplenmeye gelecek olursak biz ne kadar tartışma yaşa- yaşarsak yaşayalım, bu bir kadın Hanımefendi yani. Ben asla öyle bir şey yapmam. Ne o hali varsa görsün demem. Anlatmak istediğim bu. Savunmaya geldim, yine savundum.
Tamam, Önce özür dilemeliydi.
Demedim, böyle şeyler duymadık mı biz Berke'nin ağzından?
Tabii ki. Şunu, şunu da söyleyeceğim Öykü Hanım.
Konuşmak istemiyorum vesaire. Biz
Duyduk, evet.
Sen o topluluğun içinde hani gelip
Bu benim verdiğim tepki.
Hani tepkiler veriyor ya Gizem'e karşı, Gizem üzülüyor.
konuşalım ne olur diyorsun ya, konuşmuyorum, hadi bu da sert yani.
Evet evet.
Bu büyük.
İşte ben
Ve sen, sen bunu kalabalığın içinde yaptığın için
evet.
sen sevgilisi olarak
çok kötü duruyor.
Evet,
saygı göstermediğinde kimsenin de saygı
şey
Aynen öyle Beyza'cığım.
Uyarırken, uyarırken düzgün bir üslupla uyarırsan insanlar da Gizem hakkında konuşurken
ben, ben hiç alakam olmayan bir insanla tartışmıyorum ama.
Peki.
Tamam, biz ama üslubumuza dikkat ederek konuşuruz.
yani, Meselede böyle bir durum var.
Sen o aralığı açınca herkes açık açık yorum yapabiliyor.
Tabii.
Sen o aralığı kapatırsan herkes filtreli konuşuyor.
Hayır,
Öykü Hanım son bir şey söylemek istiyorum.
sen Sen böyle kenara çıkıp kimse de böyle yapamaz deyip şimdi erkek tarafından koruma altına almışsın, hiçbir sebep olmamışsın gibi kenara çekilemezsin.
yok, yok, hayır. Evet.
Anladın mı? Ya ben buna sebep olmuş olabilirim ama sizin bireysel düşünceleriniz önemli. Beni sevdiğiniz için falan falan yapmamanız gerekir.
evet, evet,
İşte Gizem'in bunları sorguluyor evet.
evet.
olması lazım.
Evet,
Sonuçta bir ilişki yaşamak için buradasınız. Yani öbürü bir şey demiş, öbürü onu demiş falan.
ona göre hareket ediyor yani. Niye Berke'yi onaylıyorlar ki?
Sabah...
İşte bak bunları senin sorman lazım.
Sor, Sordum zaten, soruyorum da yani.
Ama başkaları sana soru Gizemciğim.
Şu anda söyledim. Neden Berke, Berke bana kötü davranıyor diye sizin de bana kötü davranmanız gerekiyor. Bunu mu algılamam gerekiyor? yani niye Berke'yi
Ama biz
kötü davrandı diye
Hayır,
ortada tanımamak değil. Ben
Ortada vermeyin. Tek tek.
Ortada
Şuradan başlayalım İlayda, evet.
Şimdi şöyle bir şey var. Ben zaten e, senin o aramdaki problem şu. Senin ağlarken yanında olmamam değil mi? Hani o an sen mutsuzken sana hak vermemem. Ben şunu söylüyorum. Şimdi ben daha dün Hasret'in dansına laf ettim. O başka bir şeydi. Şimdi Hasret'in burada şipi yok. Hasret'i kıskanacak kimse yok. Hasret burada dans ettiğinde girip Hasret'e kimse sen niye dans ediyorsun demez. Ama senin bir şipin var ve erkek arkadaşın çok keskin bir şekilde diyor ki ben senin dans etmeni istemiyorum diyor.
Tamam. Gelip de bir de benden dinleseydin İlayda.
Şimdi bir dakika. E sen söyledin.
Ağlarken, O günden bahsediyorum.
çıkışta bana dedin ki. Çıkışta bana dedin ki İlayda dedin çok üzülüyorum bu bölüm yayınlanmasın.
evet, Ben hala söylüyorum.
Niye yaptım ben, ben dedim.
Evet bu hareketi ben yapmayacağım ama Bunu serviste ben konuşmasaydım da siz gelip bir de hani Berke'yi gördünüz de sinirlenmiş, ben ağlamışım, kötüyüm, bir yeni gelmişim, yeni bir kızım burada.
Ha, ben şimdi sana nasıl orada haklısın diyeyim. ben
Burada sadece Nihle geldi. Nihle niye geliyor arkadaşlar?
Ben serviste sana sormadım mı?
Nihle bana niye bu soruyu soruyor?
Ben serviste gelip sormadım mı?
Nihle, ben burada ağlıyorum.
Bana bu sorunun cevabını verir misin?
Bebeğim Ateş'in doğum günü. Herkes kalkıyor, oynuyor.
Nihle,
Ben mi yanlış görüyorum?
Gizem, İlişkim yeni bitmiş, ilişkim yeni bitmiş o dönemde ve e, başka biriyle tanışma yoluna girecek.
anlıyorum? Ama
Ben de bir köşedeyim o sırada yani.
Yeliz'de
Biz burada her tarafta kamera yok ki. Burada sadece şunu demek istiyorum ben sana. Berke sana öyle
ya benim ağladığımı görememiş olamaz buradaki insanlar.
Berke sana öyle bir tepki
yani ben...
Hayır diye herkesin seni teselli
vermeseydi biz niye sana
Berke'ye niye o zaman şu an şey yapıyorlar?
etmek gibi da yok.
Biz Berke'yi koruduk.
Hayatım burada kimsenin kimseyi teselli
Berke'yi korumadık.
Koruma değil ya.
Berke'ye hak verdik sadece.
yani. Sen buradan kendine çıkarımlar yapacaksın.
Yapacağım zaten.
Ha, bu benim yanım zor günümde yanımdaydı.
Evet,
ha, zor günümde yanımda olmayanlar da bunlar.
Ben
Bundan sonra ona göre hareket ederim diyeceksin.
Mesela yani ben onun farkındayım.
Ki Öykü Hanım bizim dostluğumuz da on kere söyledik tatilde başladı.
Evet.
Tatilden sonra böyle bir şey yapmış olsam şu Kendime çok kızardım. Ama Gizem'in başta samimiyetini sorgulamamızın sebebi de şuydu. Berke de sorgulamıştır. Çok yüksek gelmiş diyor Öykü Hanım. Biz samimiyetini sorguladık bütün ev olarak.
Evet.
Ondan sonra Gizem'i tatilde gördüm, serviste gördüm, telefonda gördüm.
Söyledim ben zaten bunu.
Baktım ki bu kız Berke için gerçekten çok yoğun duygular besliyor. Dostu olduk. O zamandan beri, çekimler başladığından beri de bir gün yanında olmadığım gün olmuş mu? Ya da haklı olduğunda savunmadığım bir gün olmuş mu? Daha dün Yeliz'le Berke olayında bile bütün ev tepki göstermesine rağmen.
O bölümle ilgili
İlayda'cığım buna sen kıymet vermişsin. Kıymet vermesi gerekecek olan Berke. Değil mi yani? Geldiğinden beri kapıdan girdi Berke dedi. Bugüne kadar Berke dedi.
Evet. Evet.
Hani dün konuşalım, konuşalım, konuşalım.
Bizim tavırlarımız değişti. Berke'ninkinin de değişmesini bekler.
Ben seninle konuşmak istemiyorum diye yanından kalkan Berke.
Evet.
Sizden önce Berke'ye hesap sorması gerekmiyor mu?
Ama Gizem Berk bize hesap soruyor ama Berke'ye sormadı mesela.
Evet. Sürekli koruyor Öykü Hanım.
Anlayabiliyorum.
Bize daha çok tepki veriyor, seni savunduk diye.
Bu hatayı ben de yaptım. İleride pişman olacaksın diyorum. Dün mesela
Ya ben pişman olacağım şeyleri yapmam. Ben e, erkek tarafından, onun gözünden de bakmaya çalışıyorum. Biz özelde de konuştuk. Yani onun da bazı şeyleri, karakteri var sonuçta yani. Kabul edemeyeceği şeyler var.
İyi de pişman olacağım şeyleri yapmam diyorsun. E o danstan pişmansın Gizem.
Şimdi bak bu, bu önemli bir şey.
Hayır, sevgiyle alakalı söylüyorum bunu.
Bak Gizem'in söylediği önemli bir şey. Onun da karakteri var. Böyle şeyleri kabul et.
Evet.
Sen bunu kabul ettin o zaman.
Yani etmeye çalışıyorum.
Doğru mu?
Öykü Hanım şöyle, o zaman ben kendi durumumu da açıklayayım. Asla söylediğim sözleri savunmuyorum.
Tabii ki.
O anki psikolojik durumumu anlatmak istiyorum.
Hı.
O Bat'la onlar dans ediyorlardı. O anda da e, benim artık nedense bir kıskançlık e, duygularım yükselmişti. O an gözüm görmedi ve ağzımdan çıkanların kulağımın duymadığını eminim. Ama ben bunu onun arkasından konuştuğumu yüzüne de söyledim. Ben diyorum ki arkandan konuştuğumu yüzüme de söyledim ve bundan sonra biz dost olmaya, arkadaş olmaya başladık. Sen beni kabullenerek bu sözlerimi bile bile benimle
Bile bile.
Ha, Öykü Hanım izleyince o an daha iyi görüyorsun ama bazı şeyleri yani hani sadece burası değil.
dost oldun. Ama tamam izleyince ama hani burada da söyledim, arkandan konuşmadım ya da dost olduktan sonra Berke ile ilişkilerinde de olsun ya da ben e, dünkü Kırmızı Oda'da da olsun hep gerçekten yanında olmaya çalıştım.
Hı hı. Ya evet, dünkü Kırmızı Oda'da mesela o günün tam tersini yaptı. O gün Batı öyle bir korudu ki ve yüceltti ki hani beni aşağı indirdi. Dün de Kırmızı Oda'da Bat'a sen iğrenç bir insansın. Ben arkadaşımı
Ama onu onu mukayese etmek doğru bir
Ama
yani hani
şey değil. Durum farklı, sebep farklı, neden
şöyle Öykü Hanım, şöyle
evet ama bir de şey
farklı.
şöyle de bir durum var.
ortak nokta Bat ya.
Dün mesela başka bir kadın olsa daha farklı hareket edecekken İlayda olsun, Nihle olsun, Gizem olsun bu arkadaşlarımdan asla bana yanlış yapabileceklerini düşünmüyorum. Ya da farklı bir e, karşı geri dönüş alabileceğime inancım yok.
Çok farklı şeyler paylaştık Öykü Hanım dışarıda bu üçlü Gizem,
Çünkü bir güvenim var. Normal. He, gerçekten
Evet biz çok samimi olduk.
Yo
Beyza, ben.
güvenim var.
belli zaten arkadaşlığınız ya
Çünkü onlara ben
Ve gerçekten
oluşmuş bir arkadaşlık.
sır verdim, onlar bana sırlarını verdiler.
oluştu.
O odada onları farklı bir şekilde de
Eyvah.
Ay öyle, öyle şeylerini biliyoruz birbirimizin yani bu
görsem, he, hani
Yani
arada.
onları orada farklı şekilde de görsem, çok kötü de
düşman olamam Öykü Hanım.
Öyle bir, öyle bir gerçek de var.
olsam, düşman dahi olsak ne onun ne de benim birbirimize yanlış yapacağımızı düşünmediğimiz için öyle davrandım.
Tamam. Süren bitti. Belki hemen söyle Buse'ye söz vereceğim çünkü.
Öykü Hanım, evet çok küçük bir dipnot geçmek istiyorum. Sabahki günaydınlaşmada benim söylediğim kadınlar evine olan şeyden önce ben Gizem'den özür diledim. Ben yüksek şeyler söylemiştim. İlave olarak çok küçük bir şey söyleyeceğim. Ee, şuradaki sa e, salıncakta...
Biz de duysak o özürü yani çok net ben benim için de.
Tabii ki söylerim, tekrar hemen anlatayım aklımdan gitmeden. Salıncakta Rümeysa, Aynur Buse e, şey diyorlar. Biz bu konuyu konuştuk ama e, bu bölümü izledikten sonra ben biraz daha bağdaştırdım. Diyorlar ki Berke mesela bütün ilişkilere çomak sokmaya çalışıyor dendi. Ben bunu herkese sordum. Herkes hayır öyle bir şey yok dendi. Şimdi bir önceki günkü yorumları görüyorum.
Bir dakika, Şey, mi?
Üstüne bunu duyuyorum.
Bölümde mi demişiz?
Evet.
Bölümün fragmanı.
Şimdi fragman yayınlandı ya.
Fragman,
Bir önceki bölüm bu konuşmalar geçmiş. Üstüne Berke çomak sokmaya çalışmış.
Çünkü biz üç, üç kişiden başka herkes seni savunuyordu ya bu evde.
Bir dakika lütfen sözümü bölmezsen.
Öyle bir genel bir şey vardı ya o eve karşı.
Rümeysa ile Ozan'a sadece küçük küçük şakalar.
Ondan olabilir belki.
Ozan yanlış mıyım? Ya nasıl yaparsın kanka ya?
Evet, ben de senin yüzüne de dedim ya, sen de dedim Gizem'le konuşmuyorsun, bize dedim sarıyorsun.
Nasıl yaparsın kanka ya dedim.
Yüzüne söyledim zaten.
Evet ama sen bana böyle söyleyip orada gidip Berke de işte çomak
Bunu o anlamda söyledim.
Bunu söyleyen
sokmaya
Hayır, yine
Aynur
çalışıyor.
aynı.
zaten. Bunu söyleyen Aynur
Söylüyorum.
Aynur da
Ben
söylüyor.
söylüyor.
tamam canı
Destek
Söylüyorum bu arada. Hani
sıkılıyor bize sataşıyor
oluyorsunuz.
genel o zaman
anlamında dedim.
Evet.
ki bölüme göre
E, doğru yüzüne söyledim
Hayır,
yorumum bu şekilde
zaten.
Ama
Aynur'un söylediği cümlen şu muydu?
oldu.
bozmaya çalışmıyorum ki hiçbir
Ee,
Berke'nin
ilişkiyi.
kendi
ilişkisi düzgün
Ben demedim.
ilişkisi kötü gidiyor.
gitmiyor, başkalarının ilişkisine çomak sokuyor.
Ha, ha.
Bunu ben söylüyorum.
Evet. Nerede gördün bunu mesela?
Çünkü buna tanık olduk ya hani burada.
Ben Aynur ilişki bozmaya çalışsaydım şu an bir ilişkin yoktu. Haberin olsun.
Ay öyle mi canım?
Hı hı, aynen.
Aynen.
Ya bu gereksiz
Neye
Haberin de olsun.
değil. Bu
dayanarak bunu
Rüyanda,
cümle gereksiz
söylüyorsun?
Efendim?
rüyanda, anca
değildi
Neye
rüyanda
bence.
dayanarak bunu söylüyorsun?
görürsün.
Yok ilişkisi yoktu yani. Ben eğer öyle bir karaktersiz bir insan olsam saçma sapan şeyler içine girerim burada.
Hayal
Bozmaya
İnsanların arasını bozmaya çalışırım.
dünyasında Öykü Hanım.
çalışmak değil ki.
Doğru değil. Şu an Gizem var.
Hayır ya, ilişki bu.
Söylemen doğru değil.
Gizem'le ne alakası var bunun?
Hayır, onların onların yaşadığının
Tamam Aynur.
Kanka doğru söylüyorsun aslında ama konuşabileceğini
kuvvetini, sevginin gücünü bilemezsin ki sen nasıl dışarıdan müdahale edeceksin ya?
Bir şey söylemedim ki oğlum.
Güçlü bir şey yaşıyorlarsa
Öykü Hanım işte olmayan şeyleri ortaya sokardım. Araya şüphe atardım mesela.
sizi ayırabilirler miydi? Ayırabilir miydi?
Bozardım mesela, anladınız mı?
Ya konu bu değil ki. Bana niye laf atıyorsun sen şu an mesela?
Ya sen benim arkamdan konuşuyorsun tabii ki.
Arkandan konuşuyor. Bunlar zaten göreceğimizi bilerek konuşuyorum.
Tamam ne zaman ben de sana diyorum ki hangi ilişkiyi bozmaya çalıştın?
Ay gene o günler geldi aklıma. Pata pat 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 pat.
Yani
Ya
Dur ben
geçmişten
sen böyle bir
konuşuyorum. Bir ne
biliyorsun.
kadınsın zaten biliyorum öyle onların aklına gelmiş.
ondan sonra sen? Hani onu anladın mı?
Sen aynı bak Görkem'le de aynısını yaşıyorsun şu anda.
Ara. Ay. Ee?
Çok doğal. Bunları da benim bir sıkıntım yok. Sen arkamdan konuştuğun için ben sadece sana soru soruyorum. Kimin ilişkisini bozmaya çalıştım burada?
Araya da başka şeyler sıkıştırıyorsun.
Tamam cevap vermiyorsun şu anda ama.
Hayır ama Berkeciğim,
Kusacak çok şeyim var ama seninle muhatap olmak istemiyorum.
Ya lütfen benimle muhatap olma.
Aynen.
Sen de zaten muhatap olunacak bir insan değilsin şu anda.
Olmayacağım. Olmayacağım.
Çünkü iletişim sıkıntısı yaşıyoruz.
Aynen. Olmayacağım. O zamanki hep yaşıyorduk zaten. O yüzden bıraktım seni.
Ya.
Sus artık.
Soru soruyorum mesela cevap veremiyor Öykü Hanım.
Neyse.
Kimin ilişkisini bozmaya çalışmışım?
ama bu soruyu sen daha önce de sordun zaten. Cevap alamadın.
Sordum ama işte tekrar şu anda haklıymış gibi
Galada da sordun.
Ben
yapıyor.
Biri çıksın söyledi dedi.
diyorum ki ben Öykü Hanım
Gene aynı soruyu soruyorsun.
Öykü Hanım ama tekrar tekrar söylüyor.
Tam, ama yok demek ki o bir laf söylemiş. Sen bunu artık seyirciye bırakmalısın. Anladın mı? Ya bu üçüncü soruşun yani.
Evet. İşte tam olarak bunun için soruyorum zaten. Başka bir sıkıntım yok.
E tamam ama yani zaten her fırsatta ilk ayrıldıktan sonra bitirdiniz tanıma yolunu. Birbirinize laf sokuyordunuz. Onun yanında Görkem var, senin yanında Gizem var. Buna rağmen laf sokuluyordu yani.
Ben hiç laf attığımı hatırlamıyorum.
Böyle, böyle tetikte bekliyordunuz. Gizem Aynur'la kapışıyordu falan. Yani lütfen bunlar da yaşanmamış gibi
Ben laf attığımı
Bunlar,
yapmayın yani.
hatırlamıyorum Aynur Öykü Hanım.
bunlar çok gereksiz şeylermiş.
Ama yaptınız yani.
Yani yaptık evet.
Ama yapıldı.
Bana göre gereksiz ama insanlara hala gereksiz olduğunu anlamıyor herhalde.
Olmamış gibi de davranmayın şimdi. Şimdi onların hesabını bir daha mı dönelim konuşalım yani?
Yok estağfurullah.
Demek ki kapanmamış konu.
Hala aynı yerdeyiz.
Ben gördüklerimden sonra yorum yaptım.
Siz fırsat bulduğunuzda yine birbirinizi böyle yaralayacaksınız ya da fırsat kolluyorsunuz.
Benim hiç derdim yaralamak değil Öykü Hanım.
E, niye sordun şimdi soruyor zaman?
Birikmiş gibi Öykü Hanım.
Hayır Öykü Hanım, işte burada konuşulmuş Gizem'le.
Çünkü tepki görüyorsunuz. Çünkü tepki görüldüğü için de bunu açıklamaya gayret ediyorsunuz.
Evet Öykü Hanım, kişisel olarak benim üstüme bir baskı var gibi.
Evet.
Çünkü bir şey konuşuyorum da orada gülüşüyor.
Ben de diyorum ki, ama yaşanmış ve artık o tepkiyi göreceksiniz,
Sonra ben yokken...
Ya,
hazmedeceksiniz. Ve yolunuza devam edeceksiniz. Ya da orada kalıp böyle aradan kaç hafta geçmiş hala bu soruyu soracaksınız.
Evet.
Bir de bir şey diyeceğim.
Onlar konuşunca ben ağlayayım mı bu arada? Hani biz de kendi aramızda bir şeyler konuşuyoruz.
Ha, bu arada neden yönelik anlaşılıyor?
Yok, dalga geçer gibi
Onu da anlayamadım ben. Konumu orada atıyorum. E, sen orada yorum yapıyorsun ya ama Berkin'i de duydum mu deyip mi gülüşmüşüz? Hayır. Konu bile anlaşılmıyor ki. Biz de kendi aramızda burada konuşuyoruz.
Hayır.
En az on kere ekrana geldi.
Görüntü veri, hayır.
Alınıyor, Bu kadar.
Yanlış hatırlıyorsunuz. Görüntü verildi size, siz o görüntünün üstüne döndünüz, konuştunuz. Bu cümleleri söylediniz.
Hangi görüntü?
Hayır, gülüştüler diyor.
Ekranda.
Bu ayrı bir şeyden.
Tabii ki.
Biz
O devamından bahsediyor.
Yok Öykü Hanım, önceki günün burada kritiğinde.
Ben durumlardan bahsediyorum.
Ben burada ciddi bir şey konuşuyorum Gizem'le. Orada bakıp gülüşüyorlar. Ben dalgavari yaptıkları için söyledim.
Ya
Dalga geçer gibi gülüştü.
İşte sen öyle Biz orada başka bir şey de konuşuyoruz.
Çünkü on kere ekrana veriliyorsa bir şey Bak on kere verilmiştir, ben sayarım.
Burada herkes herkese yapıyor.
Ben Ya yani.
Yani şurada ben yakalıyorum. Ben niye gülüyorsun diye bazen yakaladığımda sorduğumda da e var tabii ki yani. hani, üf, laf söyledi falan suratlarını ben yakalamıyor muyum yani?
Öykü Hanım yani bunu yapan kişinin e, daha önce geçmişte muhatap olduğum kişi, Gizem'le tartışmış kişi olmasından dolayı söylüyorum. Başka hiçbir sebebi yok.
Tamam, kendini açıklamaya çalışıyorsun ama benim vaktimi alıyorsun.
Hiç problem yok.